Evet, şu anda palamutu aldık. Palamutlar bayağı iri.
Dönüş yapıyor, dönüş, dönüş, dönüş. Abi ya.
Ohoho!
Selim, sen böyle gel. Evet, şu anda
Geliyor Derya. Ya Güman Erdal balık nasıl yakaladı burada?
derya kuzuları, ben dedim ama Selim Reis telefon ayağının altında. Selim Reis de Alperen Reis'in şansına
Bak bak bak.
Ay maşallah.
Daha bitmedi bile be.
daha devamı geliyor. Arkası da maşallahlı. Tekne dümene bakın, dümene. Evet, görüyorsunuz.
Ya hala mı bitmedi be?
Daha devam ediyor Alperen Reis'in şansına.
Bak bak.
Alperen'in böyle istersen sağa geç ama görmek istiyorsan orada kal.
Ay ulan.
Maşallah maşallah maşallah. Balıklar bayağı iri. Bayağı güzel boydalar.
Daha hala var.
Selim, şuna da dikkat et. Sen dümene de şey yap.
Açıyor Allah. <laughs> Buralar bizim mekan, hayır.
Selim.
Bak elim gidiyordu. <laughs>
Maşallah maşallah. Derya kuzusu bunlar.
Nesin ya?
Kaç tane tuttuk?
Sayacağız babacığım, bilmiyorum ama daha arkada yok.
Arkada yok.
Evet.
Şansa bak.
Şu anda ben videodayım. Tamam, balık bitti. Ver bakalım kovayı.
Ay maşallah kalkmıyor.
Ver ver ver. Maşallah maşallah.
Kalkmıyor be.
Kalkmıyorlar kalkmıyorlar. Evet Alperen Reis. Ölç bakalım karışında ne geliyor. Ölç. Ölç karışında ne geliyor Alperen Reis.
40 50 santim var.
Kuyruktan kuyruktan. Kuyruktan. İyice kuyruğa in. He.
Oo.
Bir, iki karış. Açın bakalım livarı.
40.
Sayarak atıyoruz.
Maşallah.
1,
1 2
1,
2. Evet sayın.
3
Uşaklar sayın.
4, 5, 6, 7,
4 5 6 7 8 9 10 11 12.
10, 11,
<laughs>
Kapatın. <laughs>
10.
Karadeniz'in torpidosu bunlar.
12.
12.
Bez nerede?
Tam tamına 12 tane.
Evet. Alperen Reis. Yavuz bezi vereceğim mi?
Hepsi birbirinden büyük.
Alırsam ben böyle alırım.
Evet. 12 tane şu anda kandırdık. Alperen Reis'in ve Selim Reis'in sayesinde
Böyle alırım.
Palamuta devam ediyoruz.
Bak İkisi de alıyor Duman.
Onlar da mı dönüyor?
İkisi de alıyor.
Evet, balık oynaş diye tabir ettiğimiz şeyi yapmıyor ama
Paraya geç sen de kadar.
istersen çaparıya geç. Sertleşti mi Yavuz amcana haber ver.
Duman amca.
Evet, şu anda canlı videoyu kapatıyorum.
Biz versene.
Biraz balığı kovalayalım.
Elim gidiyordu. <laughs>